E, yumurtalık kistleri e, kadın yumurtasında oluşan su dolu keseciklerdir. E, bu e, kistler e, her adet döngüsünde belli boyutlara ulaşır. Genelde bu kistler adetliyken e, geçme eğilimindedir. Kadın yumurtasında bir takım kistler e, vardır. Bu kistler çeşitlidir. Örneğin korpus luteum kisti, folikül kisti, endometrioma dediğimiz çikolata kisti e, olan kistlerimiz vardır. E, bu kistlerden özellikle çikolata kisti e, kadında e, kısırlığa yol açan en önemli kistlerden bir tanesidir. Bu yüzden her kadın kendi adet döngüsünü takip etmeli ve hekimine e, başvurmalıdır herhangi bir aksaklık olduğunda. Kistler e, için e, özellikle nasıl belirti verebilir? Kistler e, özellikle adet döneminde bir e, gecikme yapabilir. Adet siklusunda bir düzensizlik yapabilir. E, bundan dolayı e, en önemli, en sık belirtisi adet düzensizliğidir. Yine kasık ağrısı olabilir. İlişki sırasında ağrı yapabilir. E, bağırsak hareketlerinde yavaşlamaya bağlı e, kabızlık, şişkinlik, distansiyon dediğimiz bir takım e, belirtilere e, yol açabilir. Böyle durumlar olduğunda e, bayanlar e, genelde hekimine başvurmalarını öneriyoruz. E, yapılan ultrasonda, hekimin yaptığı ultrasonda eğer kist e, basit bir kiste, folikül kisti ise e, hekim ona e, göre bir takım e, tedbirlerini alır. Bir sonraki adetinde hastayı çağıracaktır ki bu kistler genelde o adet döneminde geçecektir. Ama e, kist e, ekojenitesi, ultrasondaki belirtisi e, farklıysa, e, homojen görünüyorsa e, o zaman hekim bir takım ileri tetkikler isteyecektir. S H yüz yirmi, yüz yirmi beş gibi, hormon testleri gibi bir takım tetkikler isteyecektir. Eğer bu tetkiklerle ilgili problem çıkarsa hekim hastasına yönelik e, tedavi verecektir. E, gerekirse ameliyata kadar gidebilir bu kistler. E, yumurtalık kistlerinden e, en önemlisi endometrioma, e, kısırlığa yol açan en önemli kist endometriomadır. E, bunun da e, bir takım semptomları vardır. Bu kist kendiliğinden geçmeyen bir kisttir. E, ilişki sırasında ağrı, ağrılı adet görme yapar. E, bu kist e, kadınlarda adet düzensizliği ve ara kanamalara yol açabilir. E, bundan dolayı e, adet düzensizliğiyle başvuran hastalarda e, bu kisti araştırmak gerekiyor. E, infertilitenin yani kadın kısırlığının da en önemli sebeplerden bir tanesidir.